Mümkünse efendim.
İmâm-ı Âzam Hazretleri'nin bir hikayesi var o konuda, malum menkıbesi.
Evet efendim.
Bir ateist gelmiş Bağdat'a, <clears throat> herkesi susturuyor. Ancak demişler buna İmâm-ı Âzam Hazretleri cevap verebilir. Çağırmışlar, ya Hazreti İmam, böyle bir dehri bir dinsiz geldi. Kainat böyle gelmiş böyle gider diyor. Yaratıcı yoktur diyor. Yani buna bir cevap verseniz. Randevuleşmişler. <laughs> Randevuya İmâm-ı Âzam Hazretleri kasten yarım saat geç gelmiş. Adam demiş ki, bey koca imam demiş, niye sözünde durmuyorsun, yarım saattir seni bekliyorum demiş. Ya sormayın demiş. Benim evim Dicle Nehri'nin öte tarafında. Geldim baktım, e, köprü yıkılmış. E, sandal da yok, kayık da yok. Nasıl geçeceğim? Böyle sağa sola bakınırken, çare ararken nehrin kenarındaki bir ağaç yıkıldı. Böyle tahta oldu. Ondan sonra yan yana geldiler. Köprü oldu. Ya tabii bu biraz zaman aldı. O köprü oluncaya kadar bekledim. Köprü olunca onun üzerine çıkıp işte bu tarafa geçtim. Geldim deyince ya şu imamın söylediği koca yalana bakın. Hiç ya böyle ağaç kendiliğinden köprü olur mu? Deyince e şimdi bu pas atılınca doksandan gol çekilmez mi İbrahim Bey?
doksana çekilir efendim.
Demiş ki behey koca kafir demiş. Sen bir ağacın kendi kendine köprü olduğunu aklına sığdıramıyorsun da şu koca kainatın nasıl kendi kendine meydana geldiğini iddia edersin deyince adam tuş olmuş, haptı lisan olmuş, verecek cevap bulamamış. Bu, bu derece basit efendim. Buyurun.
Ona verilecek en güzel cevap iman etmek efendim.
Tabii ama o da nasip meselesi.